Videoya hemen geçeceğim. Fakat bu kanalımda izlediğiniz ilk video olabilir. Önce kendimden bahsedeceğim. Adım Murat Yalçın. Emekli olduktan sonra Balıkesir Altıyol ilçesinde köyüme beyaz yakalı çiftçi olarak döndüm. 2004 yılında 5 dönüm arazime ceviz fidanlarını diktim. Şimdi planlı, programlı ve bilinçli bir tarım uygulaması neticesinde Balıkesir irisi cevizi ürettik. Yaptığım her faaliyet sonunda sizlere faydalı olabileceğini düşündüğüm eğitim videolarıma devam edeceğim. Değerli takipçilerim, bu sene Nisan ayında aşı yapmıştık. 4 kalem çaktık. 4 kalemimizin 4'ü de tuttuğunu gördük. O yüzden çok mutluyuz. Ayrıca çaktığımız kalemlerden meyvelerini görüyoruz. Demek ki sağlıklı aşı kalemi bulmuşuz ve bize iyi ürün verecek demektir. Aşı kalemleri 4 tane yapıldı. Bunları büyüme şekillerini kendimiz ayarlamamız gerekiyor. Örneğin bazısı kuzey tarafına çıkmış, güney tarafına çıkmış. Bunların dallarının şekil budamalarını mutlaka yapmamız gerekiyor. Bu gelişmelerden sizlere tekrar bilgilendireceğiz. Ayrıca torunumla yapmış olduğumuz aşıda onu da tuttuğunu gördük. O da bizi mutlu etti. Hoşça kalın. Arkadaşlar, yaz budamasında özellikle ağaçlarımız yanlardan yoz ağaçlar vermekte. Bizim istediğimiz ağacımıza bir şekil vermek ve yeni dikilen ağaçlarımızı yanlardan çıkan ağaçları, dalları kesip bir şekil vermek istiyoruz. Şimdi bakın, bu ağaca şeklini vereceğiz. Böylece yandan çıkan dallarımızı toparladık ve çatallarımızı oluşturduk. Genelde 1 ve 1.40'tan biz çatal yaptırıyoruz. Ondan sonra da biri sağ tarafa, biri sol tarafa olacak şekilde ağacımızı şekillendirmiş oluyoruz. Aynı anda yaz budamasında Gördüğünüz gibi ağacın bir tarafı kurumuş. Bu kurumuş olan bölümü kesmemiz gerekiyor. Ve horoz şeklinde bırakmamamız gerekiyor. Bu şekilde tam almamız lazım. Bu şekilde yazın küçük ince budamaları yapabilirsiniz. Bizi takip edin, bizde kalın, hoşça kalın. Merak ettiğiniz bir şey varsa aşağıdaki yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Sizlere mutlaka dönüp cevap vereceğim. Umarım bu video sizlere faydalı olmuştur. Keyfiniz yerindedir. Videoyu kapatmadan önce eğer bu video ile beni tanıdıysanız çok şanslısınız. Ceviz üreticisi olarak ihtiyaç duyduğunuz her konuda bilgilenmek için abone olun, zili açmayı unutmayın. Kanalıma henüz abone olmadıysanız kanala abone olabilirsiniz. Ceviz yetiştiriciliği konusunda size yardımcı olacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalınız.